Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir takipçi hesabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda altmış üç seviyelik hesabı inceleyeceğiz. Arkadaşlar hesap seviyesine hemen öncelikle değinmek istiyorum. Bu hesap orta seviye bir hesap değil. Orta seviyeden düşük bir hesap. Yani düşük seviye bir hesap diyelim. Başlangıç hesabı da değil. İkisinin ortası yani. İçerisinde ne olursa olsun, gelin olsun, düşes olsun, yaşlanmaz kirix olsun beni bağlamaz. Bir önceki videolarımda söylemiş olduğum gibi. Yani bu tarz hesapların neye dikkat etmesi gerektiğini anlatacağım sizlere. Ve hesabı birazcık eleştireceğim. Düzeltmiş olduğum kalıntıları göstereceğim sizlere. Zindanlar vesaire, işte arena takımı, klan boss takımı gibi kasılması gereken kahramanlar vesaire tek tek anlatmaya çalışacağım. Şimdi hesaba girdiğimizde hesap görmüş olduğunuz gibi güzel efsanevi kahramanları var hesabın içerisinde. Tabii ki dikkatimi çeken e, Turandas oldu arkadaşlar. Her şekilde her yerde hasarcı olarak çok şahane. Gerçekten de oyunun şu an en iyi hasarcı kahramanı diyebilirim. Ancak oranlarına baktığımız zaman evet, bu seviye bir hesapta gerçekten de güzel oranlar yakalanmış. Şimdi benim rehber videomu izleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Arkadaşlar yani e, isabet kastığınız zaman bu kahramana H P yanığı verir. İsabet kasmadığınızda iki kere vurur üçüncü becerisi. Ben kendi hesabımda bu kahramana isabet kasmadım. Rehber videosunda da bunu dile getirdim. Tekrar getirmek istiyorum. Şimdi isabet kasmış arkadaşımız ve hiç bozmadım. Gerçekten de güzel yapmış. Çünkü bu seviye bir hesabın hasardan çok H P yanığına ihtiyacı var. Niçin mi? Çünkü arkadaşlar bu seviye bir hesap ne arenaya yönelmesi gerekiyor ne de klan boss'a yönelmesi gerekiyor. Daha hesap zindanlarda on beşinci, on dördüncü, on altıncı seviyelerde, yani böyle bir hesabın zindanlarda en azından Ejderha yirmiyi bir kere yapması lazımdı. Örümceğin de en azından on dokuzunda takılı olması gerekiyordu. Örümcekte de on dörtteydi galiba, bir bölüm geçtim on beşe falan çıktık. Ateş şövalyesine ve buz golem tepesine falan bakmadım. Çünkü şu kalıntıları düzenlemekle uğraştım arkadaşlar. Hesap çünkü gerçekten de çok kötüydü be. Kalıntılar vardı içerisinde ancak botlara falan arkadaşımız yanlış anlamasın lütfen. Hatta beni izleyen arkadaşlar da yanlış anlamasın. Arkadaşlar bu eleştiriyi yapmamız lazım ki yapmış olduğumuz hataları görelim diye ben bu şekilde konuşuyorum. Normalde hepsi bir emek bunların. Yani kuşanmış olduğu e, yüzdesiz atak bot bile bir emek. Buraya takabilmek sorun yani. O kalıntıyı düşürmüş, yükseltmiş, bunların hepsine emek vermiş. Saygı duyuyorum ancak doğru şekilde yapmak gerekiyor. Ve bunu eleştirirsek eğer herkes için çok faydalı olur diye düşünüyorum. Ve genelde bu tarzı yanlış görmüş olduğum hesaplarda devamlı bir eleştiri yapıyorum. Şimdi arkadaşlar Ben Ninja'yı düzelttim. Keşke düzeltmeden önce sizlere göstermiş olsaydım ama video uzun sürüyor diye yani düzeltip sizlere anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu seviye bir hesapta Ninja'dan atak beklenilmez, hasar beklenilmez, kritik oran bile kasılmaz bu kahramana, örnek veriyorum. Kalıntınız çünkü düşük bir kalıntı. Bu kahramana atak kasayım derken, hız kasayım derken, kritik oran, kritik demeç kasayım derken isabet kaybediyorsunuz. Ve Ninja isabet gerçekten de hasardan bile çok önemli. Zaten ikinci becerisindeki H P yanı vuruşu e, gerçekten de zindanlarda güzel hasarlar verecektir. Siz hiçbir zaman ben Ninja'yı arenada kullanılması gerektiğini tavsiye etmedim. Yani bir hasarcı kahraman olarak görmeyin bunu. Bu kahraman H P yanı veren bir kahraman. O yüzden üçüncü becerisindeki dondurma dezavantajını da verebilmesi için bile isabete ihtiyacı var. Ve hemen çevirdim. İsabet sancağı yoktu. Göğüslüğünü isabet taktım. Daha da yükseltmedim yani gümüş harcamadım. Bunları en azından şimdilik e, zindanlarda kullanabilir. Ejderhanın on beşinci bölümündeydi galiba, on altıda mıydı? Yani her neyse o bölümden direkt yirmiye çıktım. İlk girmede hiç yenilmeden direkt kalıntılar düzeltip ejderhaya yöneldim. Çünkü kalıntılar çok kötü arkadaşlar. Bu hesabın bu kalıntılar ile iş yapması mümkün değil. Benden klan boss takımı yapmamı da istedi ancak şimdi onun nedenlerini de anlatacağım. Yapamayız. Çünkü elindeki kahramanlara kuşanacak ne can çalma kalıntısı var ne de güzel hız kalıntılar var arkadaşlar. Altta hız veren güzel kalıntı bile yok. Yani elindeki daha kötü kalıntıları sattım. dört yüz tane kalıntı vardı. Şu an e, bin iki yüz küsürlere yaklaşmıştı. Yani üç yüz tanesini falan sattım. dört yıldızlı, üç yıldızlı kalıntıların hepsini sattım. Gerek yok arkadaşlar. Şunları bile satacağız yani. Şu an satmasın belki ama ileride bunları bile satacak. Daha da ileride beş seviye nadir kalıntılarını bile satacak. Ve bunun nedeni de ejderhada bitiyor. Ejderhanın yirminci bölümünde Ninja'yı kullanarak, elinde max H P hasarcısı yok, Ninja'yı kullanarak orada seri bir şekilde ejderhayı kesmesi için de isabet ihtiyacı vardı. İsabet ve hızını yükselterek bu kahramanı kullandım. Ve ikinci kahramanımız Drakes. Arkadaşlar Drakes'in kalıntıları çok kötüydü. Hızı falan çok kötüydü. Yani bu seviyede bir hesabın Drakes gibi bir canlandırmacaya gerçekten de çok fazla ihtiyacı var. Yani Drakes ve Eczacı da var hesabın içerisinde. Eczacının ikisini aynı anda takımın içerisine koyduğunuzda ve içerisine hasarcı kahramanlarınızı de-, dezavantaj veren kahramanlarını koyduğunuzda zaten Ejderhanın yirminci bölümünü direkt geçersiniz. Tabii ki doğru bir Drakes kuşanmanız gerekiyor. Drakes'in hızı kötü olmaması gerekiyor. Drakes'in kritik orana, kritik demece kasmanıza gerek yok arkadaşlar. İsabet kasabiliyorsanız sersemletmesinden yararlanabilirsiniz. İsabet kasın her zaman. Ancak e, Defans, olabildiğince defans kasın bu kahramana. H P'de yine bir tık kasabilirsiniz. Ancak en önemlisi hız. Bu kahramanın hıza ihtiyacı var. Canlandırmayı güzel yapması ve kahramanlarını iyileştirmesi için. Bununla birlikte de isabet kasarsanız tadından yenmez. Bozdum komple. Yani ee, kritik oran mı kasılıydı? Öyle bir şeydi. Hızı çok kötüydü. yüz elli küsürlerdeydi. Direkt hemen iki yüz küsürlere çıkarttım hız kalıntılarıyla. Aleksandr hiç dokunmadım. Kuşanmış olduğu gibi bıraktım arkadaşlar. Şimdi e, baktığım zaman oranlara hızı filan ideal hızlarda. Yani bu kahramanı neye göre kuşanmış? Yani şimdi Aleksandr isabet kastığınızda defans azaltıcı olarak kullanırsınız. Atak kastığınızda hasarcı olarak kullanırsınız. Atak kasmaya çalışmış muhtemelen zalim setleriyle e, değil mi arkadaşlar? Ama işte kalıntının olmadığından kritik oran e, kasamamış. Atak yine çok fazla kasamamış ve e, kasmış olduğu zalim setlerinde bir anlamı yok ama bozmadım. Şimdilik dursun. Yani bu seviyede bile bir e, Aleksandr kullanacaksanız yine isabet kasın derim. Çünkü defans azaltmacaya her zaman ihtiyacınız olacaktır. Kitapsız da olsa arkadaşlar. Kitaplamaya gerek yok. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Mezar nöbetçisi. Mezar nöbetçisine çok kötü bir e, isabeti vardı. altmış mıydı elli miydi? Böyle bir kahramanın isabeti şart arkadaşlar. Gerekirse hızını az tutun. Yani hız kasamıyorsunuz. Çünkü daha bot da var. Hızı yükseltebiliriz. Hız kasamıyorsunuz. Yani e, gerekirse hızını az tutup isabet kasın bu kahramanı. Tutup da defansını sağlam yapayım derken full defans veya can çalma setleri, elde can çalma seti yok. dört tane can çalma seti kuşanıyorum. Bu kahramanın isabeti yetmiyor. Yani ben bu kahramana can çalma seti kuşandığımda isabet düşük ise kullanmış olduğum Klan Boss takımında veya zindanlarda ben atak kıramadıktan sonra hiçbir işime yaramayacak. O yüzden bu tarz dezavantaj veren kahramanların isabetine önem verin. Yani gerekirse sancak isabeti yoksa göğüslüğünün ana istatistiğini isabet takarak bunu yapın. Ninja'da yapmış olduğum gibi gördünüz. Ve tabii ki defansif bir kahraman olduğu için de defans kastım. Arkadaşlar diğer kahramanlarına hiç dokunmadım. Arena içinde güzel yüksek kağıtını falan hızını güzel tutturmuş. Daha da ilerleyen zamanlarda şimdi Ejderhanın yirminci bölümlerini yapacak. Oradan güzel hız kalıntıları, epik efsanevi hız kalıntılar düşürdüğünde altlardan güzel hızlar verdiğinde de bu e, şeysini yüksek kağıtını arena, arena için hızlandırabilir. Eczacıyı kullanacağız. Eczacı hızı güzeldi. E, oranı da idealdi. İsabete ve direnç vesaire ihtiyacı yok. H P ve defans da olursa güzel olurdu. İyiydi, fena değildi. O yüzden hiç bozmadım. Daha bot da yükseltilmemiş. Bunları yükseltebilir. altı seviye bir yaygın bot, hız botu bence on altıya atılabilir arkadaşlar. altı seviye hız botu her zaman atılabilir. Ve baktığımız zaman kasılması gereken daha bir dünya kahraman var. Artık Kayle'ı çıkarsın artık arkadaşlar. Yani Kayle'ı kullanmasın hiçbir yerde. Zaten hiç dokunmadım bile. Önemsemedim çünkü içerisinde hasarcıları var.
Arenada kullanacağı kahramanları, zindanlarda vuracağı hasarcıları var. Bence Kale artık yer kalmayacak. Yani elindeki idaretenlik kalıntıları vazifeler için tutsun veya Clan Boss'ta kullanacak mıdır bilemem orasını. Şu an için zaten Clan Boss'ta da hasar vuramayacak. Bir tek e, Clan Boss'ta iş görecek mezar nöbetçisi var şu an kasılmış bir şekilde. Bir de ninjası var şu an için. İkisini koyabilir. Onun dışında kasması gerekiyor arkadaşlar. Bir. Kurbağa adamı kesinlikle kassın. Hem Clan Boss'ta hem zindanlarda her yerde işini görecektir. Kesinlikle altmış alsın en hızlı bir şekilde. İkinci olarak arkadaşlar şöyle baktığımız zaman ikinci olarak aciliyetten kasılması gereken kahramanlardan birincisi Örümcek'te sıkıntı yaşayacak. Örümcek'te maalesef denedim ama sıkıntıları var. Kesinlikle kassın ikinci olarak. Ve bir sonraki epik kahramanı E, Mürit'i kassın. Arkadaşlar Mürit'i kasmak da aslında acele etmesin. Hatta arayıcıyı Mürit'ten önce bile kassın. Mürit'i daha sonra kassın. Çünkü canlandırmacı var. Ancak Mürit ilerleyen dönemlerde Hitrabos'ta falan daha faydalıdır şeyde diğer canlandırmacılara göre. Onun için kasar, bir e, ileriye dönük bir yatırım da olur. E, Donmuş ölüm perisini kasabilir. Clan Boss için vesaire. Ve baktığımız zaman E, baktığımız zaman arkadaşlar tabii ki diğer göstermemiş olduğum ezici gibi kahramanları da yemlemesin arkadaşlar. Bunlar her an işine yarayabilir. Yani tüm epik kahramanların hiçbirini yemlemesin. Benim göstermiş olduklarımı sadece altmışa atsın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu arkadaş kurbağa şey pardon e, fare adam zehir verirken aynı zamanda sömürme dezavantajı da veriyor. Clan Boss için kullanılabilir aslında ölümlü takımlarda. Yani sömürme dezavantajı vermek başarılı bu kahramanda kitaplandığında ee, can çalma setlerinden kurtarabilir onu, ya bunu ya da eziciyi bir şekilde kasabilir ikisini. Bence bunu kassın derim. Clan Boss takımı için. İleriye dönük Clan Boss takımı. Şu an zaten iç, içerisinde vuracağı Clan Boss takımı yok. Kasmış olduğumuz, benim kuşanmış olduğum kahramanları koyarak vurabildiği hasar kadar vuracak. Clan Boss'a yönelmeyecek. Zindanlara yönelecek. Evet, devam ediyoruz. Başka kasılması gereken kahramanlar var mı? Tabii ki bu kahramanların hepsi endekslerinde çok başarılı. Örnek veriyorum endeksinde bir canlandırmacı. Örnek veriyorum bu kır saçlı kont kasılabilir. Kassın arkadaşlar. Clan Boss vesaire kullanır. Paragon'u kasmasın. Örümceğin on dokuzunda takıldığında kullanacaktır. Kanalımda videosu var. Ve hızlı bir şekilde mahzene de göz atalım. Sonra e, zindanlara göz atalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Mahzeninde baktığımız zaman bu kahramanın ismi neydi arkadaşlar? Bunu kassın. E, Hitrabos için ileriye dönük bir yatırım ve e, turlu savaşlarda da kullanır. Avutar bence donmuş ölüm perisine göre ölümlü takımlarda çok daha faydalı olur. Donmuş ölüm perisinden önce bile kassın ama ileride bir ölümlü takım yapar ise in-, insan yenile. Gerçi orada da kullanır. Kassın derim. Kale'lara artık e, kasmasın. Yeter. Çelik kafayı e, fırsat bulduğunda kassın. Zaten kurbağa adamı söylemiştik ve onun dışında şu an hesapta kasılması gereken kahraman yok. Arkadaşlar hesabın kahramandan ziyade kalıntılara ihtiyacı var.
Tabii ki kahraman da çıkar ise çok daha şahane olur. Evet, şimdi şöyle baktığımız zaman hesaba, Ejderha benim için çok önemli. Bu seviye bir hesabın Ejderhanın yirminci bölümünü yapması çok önemliydi. O yüzden ilk olarak Ejderhanın yirminci bölümüne geçmek için kendim uğraştım ve geçtim. yirminci bölümü oto olarak şu an yapıyor arkadaşlar. Ne yapacak? Günlük oto savaşlarını otuz kırk ne kadar var ise yirminci bölümde üstleri de belki çıkamaz bilmiyorum ama denemek lazım. Ee, hiç uğraşmasın. yirminci bölümde full oto olarak e, oto savaşlarını yapsın. Bunu bir ay boyunca hiç durmadan yaptığında, ejderhadan düşecek olan enerjilerini oraya yönelttiğinde, yani e, günlük görevlerini vesaire hallettiğinde, enerjilerini ejderhaya yönelttiğinde, ejderhadan düşecek olan can çalma setleriyle, hız setleriyle, isabet setleriyle istemiş olduğu klan boss takımı da yapılabilir. İstemiş olduğu arena takımı da yapılabilir. Yani zindanlarda geçilemeyen işte ateş şövalyesi vesaire olacaktır. Ateş şövalyesi için gerekli kalıntılar da yine ejderhada. Ejderha diğer zindanlara göre biraz daha basit. O yüzden bu tarz seviyelerdeki hesapların ilk olarak ejderha, ikinci olarak e, örümceğe yönelmesi gerekiyor. Örümcek yuvası gerçekten de zor bir bölüm. Örümcek yuvasının tamamı zor arkadaşlar. Yani seviye seviye zor. Şimdi diyemem ben on dört seviye basit diyemem. Çünkü on dört seviye yapacak olan hesap o seviyeye gücü yetemiyor yani. Çünkü kalıntı yok on dört seviyeye geçecek. Yani bu hesap hesaplara benzer hesaplar diyelim. Kalıntıları düzelttik şimdi. on, on üçte kalmıştı. on dördü geçtim videodan önce. on beşte bıraktım, hiç uğraşmadım. on beşin rengi kırmızı bir renk. Ve böyle bir takımla girmişim. Şimdi ee, bildiğiniz gibi Turanda'sına isabet kasmıştı. H P yanı vereceğini düşündüğüm için biraz daha böyle destek tarzı kahramanlar kullandım. Ve onun dışında e, aslında Ninja'ya bile ihtiyaç yok. Ninja yerine farklı kahraman koymamız bence çok daha iyi olabilir. Koyalım hanedan askerini. Tabii oranlarına falan bakmadık ama umarım güzeldir. Bir deneyelim. Bir deneyelim arkadaşlar. Bir deneyelim. H P yanıyla geçecek. Yani o yüzden de Turanda'sını hasarcıya çevirmedim. Çünkü örümcek için H P yanı veren bir kahramana ihtiyacı olacaktı bu hesabın. O yüzden şimdilik böyle kullansın. İleride kendi YouTube kanalımdaki rehber videosunu izleyerek bu kahramanın isabetini düşürsün. Ve e, hızlı bir şekilde hasarcıya çevirir zaten arena için arkadaşlar. Normalde zindanlarda kullanmaz ileride tabii ki. Şimdilik ama ihtiyacı var zindanlarda. Gördünüz mü? Güzel, başarılı bir şekilde H P yanını verdi örümceklere. Tabii ki ikinci vuruşunda onları indirecek arkadaşlar. Aslında e, şey yapabiliriz. Ön talimat ayarlarından e, ikinci becerisini tamamen kapatabiliriz. Vermiş olduğu H P yanını tekrar kesiyor. Bundan dolayı da hasar alamadık çok fazla. O yüzden kapatılabilir, denenebilir. H P yanığı veren H P yanığı takımlar içerisinde Ee, küçük örümcekleri kesmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Küçük örümcekleri kesmeyeceksiniz ki bu küçük örümcekler hamle yaptıkça görmüş olduğunuz gibi hasar alabilirsiniz. Ama siz bu H P yanını verip de böyle güzel sağlam hasarcı ile de hasar vurursanız, küçük örümcekler öldürürseniz arkadaşlar e, örümceğin canını çok fazla düşüremezsiniz. Evet arkadaşlar, sizi de bekletmenin bir anlamı yok. Muhtemelen e, geçecektir burayı. Basit bölümler. Bu takım kalıntılarını düzenlediğimizde toparladı biraz daha. Yani tabii ki kalıntılarını yükselttiğinde şu işte hızlarını vesaire işte kusan, kuşanmış olduğumuz kalıntılar bu seviyede bence ideal kalıntılar. Ee, yükselttiğinde en azından örümceğin on dokuzuncu bölümüne kadar çıkacağını düşünüyorum. on dokuzda belki zorlanabilir. Zaten e, on dokuzdan sonra yirmiyi de e, geçebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, denemek lazım. Kalıntılar işte iş kalıntıda bitiyor arkadaşlar. Sağlam defansif, sağlam H P'li, hızı güzel olan kalıntıları ejderhada düşürdüğünde zaten tüm zindanların sorunları bitecektir. Evet, e, bizim şeye kuşanmış olduğumuz kalıntıları yükseltmediğim için e, bunu kendisi kesinlikle yükseltsin Drakes'te. Drakes gitti. Evet, bunu on altıya atsın hatta. Drakes'in kalıntıları beş seviye kalıntılardı ve güzel oranlar vardı. Altında da güzel oranlara vermişti. O yüzden de bu e, örümceklerin rengi kırmızı olduğu için mavi renklere vuruyor arkadaşlar. Evet, ön talimat ayarlarından da hatta oto olarak geçmemiş olsaydık bence geçerdik de. Neyse, oto olarak başladık. Ee, ön talimat ayarlarından da Duran'dan A iki becerisini kapatarak örümceklerden e, H P hasarı alarak bu şekilde zindanların şey örümceğin on dokuzuncu bölümüne yaklaşacağına inanıyorum ben. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu hesapta hesabın kahramanlarının kalıntılarını düzenledim. Kasılması gereken kahramanları sizlere anlatmaya çalıştım ve yapılan yanlışları da sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Çünkü bu seviye bir hesaptaki arkadaş kullanan arkadaşların hepsi Clan Boss'ta hasar bekliyor. Arenada yükselmek istiyor. Arkadaşlar yani iş oraya daha gelmemiş yani. Bu seviye bir hesabın daha Clan Boss hasarı olamaz, imkanı yok. Yani vuracağınız, kasmış olduğunuz, atmış olduğunuz bu tarz kahramanları kullanarak yapacaksınız. Yani ne vurursak diyeceksiniz. Ama zindanlar yapılabilir. Görmüş olduğunuz gibi ejderhayı hemen dakikada yirmiye çıkarttık. Örümceğe de uğraşsak yirmiye gider yani. Tabi birazcık ejderhadan yine kalıntı lazım ve e, renklere göre de güzel ayarlar lazım arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.